Kazancıoğlu Kömür. yirmi üç yılı aşkın hizmet hayatı boyunca ısınma ihtiyaçlarınıza anında cevap verebilen Kazancıoğlu Kömür, elde etmiş olduğu tecrübesiyle Rusya'nın en elit madenlerinden ithal ettiği kömürleri siz değerli müşterilerine sunmakta ve ilk günkü heyecanla faaliyetlerine devam etmektedir. Şirketimiz fındık, ceviz, portakal, karpuz ve toz kömür çeşitlerini uzman ekibiyle birlikte işleyerek hizmetinize sunmaktadır. Firmamız profesyonel paketleme ve yükleme sistemimiz aracılığıyla kısa sürede nakil araçlarını doldurabilme özelliğine sahiptir. Uzman ekip ve teknolojik ekipmanlarla kömürü cinsine göre sınıflandırmaktayız. Kusursuz bir şekilde ayrıştırdığımız kömürü paketleyip nakil araçlarına yüklemekteyiz. Yıllık yüz yirmi bin ton kapasiteli depomuzla yurdun tüm bölgelerine ithal kömür hizmeti vermekte, bayilikleri aracılığıyla ürünleri sorunsuz bir şekilde evinize kadar ulaştırmaktayız. Fiyat ve kalitenin yanında kullanım kolaylığını da gözeten Kazancıoğlu Kömür, kurulduğu ilk andan itibaren müşterilerine değer vermesi yanında zoru başarma azmiyle kısa sürede zirveyi yakalamış ve ilkelerinden asla taviz vermemiştir. Daimi müşteri memnuniyeti, kalite, güven ve zamanında ürün teslimi prensibiyle çalışan Kazancıoğlu Kömür, göstermiş olduğunuz yakın ilgi ve desteğinizle bugün olduğu gibi gelecekte de size hizmet vermeye, ısı kaynağınız olmaya devam edecektir. Üretimde başarı ve sürekliliğin teminatı, hizmette dürüstlük ve kalitedir. Kazancıoğlu Kömür.